Ya enişte kapama.
Ya Zekai kendi kapından insene.
Bir dakika enişte ya.
Allah Allah, ver şu anahtarı.
Bir dakika enişte ya. Enişteciğim, anahtar sende kalsın. Ben bunu okulda düşürürüm falan şimdi.
Ta.
Şşt, lan Tayanç tikisi. Kaç basıyor senin bu kırmızı traktör?
Otobanda üç yüz, Varoş'ta yüz yirmi.
O ne lan öyle? Sığır çıkabilir tabelası. Ben bununla geri viteste yaparım yüz yirmiyi.
Senin mi bu? Ha?
Benim.
Tüplü mü bu?
Tüplü değil, akülü.
İyi madem. Çıkışta kapışalım ana yolda, var mısın?
Zekai hayır. Yani zaten bir kaza falan çıkabilir. Ehliyetin de yok senin.
Beyler, beyler. Pırıl doğru söylüyor. Bir kaza çıkabilir. Ama madem ikiniz de şoförsünüz, o zaman atışın. Önümüzdeki ilk teneffüste atışın ha?
Atışalım.
Uyar. Ulan.
Hop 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 hop. Atışın dedik. Kavga edin demedik.
Nedir? Başlangıç meridiyeni nerede? Greenwich'te. İngiltere'de. Ufacık bir kasaba Greenwich ama orada. Ne oluyor? Meridyen, meridyen, meridyen böyle gidiyor, arkaya kadar dolanıyor. Her meridyen arasındaki dakika farkı dört dakika. Tara! Şşt! Şşt! Keçi kardeşler! Ke çekilin bakayım. Arabamın oradan çizersiniz. Teybine meybine bir şey yaparsınız. Çekilin. Nereye gidecek? Hadi. Saldım. Kaç dakika var teneffüsün çalmasına Türkiye saatiyle?
Birazdan çalar hocam.
Hadi inşallah. Aa, birazdan oldu.
Otur kanka.
Hah, birader başladı mı atışma?
Beyler, centilmence bir atışma olsun.
Başla varoş.
Estağfurullah, büyüğümsün. Ehliyetim var, sen başla.
Eyvallah. Varoşsan kurarsın pusu, tikiysen alırsın Rus'u.
Abaküs bağlamaz rutine, selam söyle Vladimir Putin'e.
Helal olsun.
Varoş kafanı resetle, yoksa gelirsin bagajında cesetle.
Var ol, var ol.
Şoförün gönlü etik, parmağı tutmaz tetik.
Hava yastığı, klima, marş bir yer. Görmedim Miami kadar hoş bir yer.
Bizi İstanbul'dan mahrum edenleri biz kendilerine mahkum ettik. Abaküssün dediler, öküzsün dedik. Aşk bir rakamdır, gönlümde makamdır. Aşk isyankarın alyansı, tikinin dilinde salyamsı. Okurum ızdırap andını, takarım kaptanlık pazu bandını. Naber?
Zekai, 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 Zekai.